Merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz? Titreyen Göl'e geldik. Manavgat'tayız. Bugünkü çekim biraz vlog tarzında olacak. Gezeceğiz. Yemek yeriz. Belki olta atacak bir yer bulursak olta atarız. Ne diyorsun? Olur mu?
Olur.
Bence de olur.
Aynen.
Sence?
Olur Boracığım.
<laughs> Kamerayı açınca niye konuşmuyorsun?
Sevmiyorum.
Kamerayı mı sevmiyorsun?
Evet.
Niye?
Kameralardan kaçıyorum. <laughs>
<laughs> Daha demin bir soru sormuştun. Ne sormuştum ben, nasıl cevap verdim ona?
Ne sordun?
Titreyen göl gerçekten titreyen. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar inşallah sapağı kaçırmadık ya biz.
Bora, jandarma dedi adam.
Jandarma Manavgat Spor Tesisleri diyor.
Bir de jandarma dedi. O tesis duymadım. <laughs>
Ben de duymadım da orada öyle yazıyor.
Neyse git bakalım.
Yani yolda bulmaya çalışıyoruz bir yandan. İnşallah buluruz. İki sefer sola döneceksin dedi. Yani buraları bildiğin oteller kaplamış yani. Şimdi sola dönüyoruz. İnşallah doğru gidiyoruz ya. Navigasyona göre geldik. Bizi Asat'ın <laughs> yerine çıkardı.
Yürüyüş alanı.
Asat'ın yerine çıkardı.
Esasın yeri değil hayatım. Yürüyüş alanına çıkardı.
Asat yürüyüş alanı mı varmış?
Evet. Öyle dedi Yandex.
Yandex öyle dedi de yanlış diyor işte. Ben de onu diyorum. Yandex'in dediğine göre orası da Titreyen Göl olması lazım. Ama değil.
Buradan Yandex'e sesleniyoruz. <laughs> Bora ne diyorsa o. Devam et.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda kamp yerini bulduk. <laughs> Kamp yerini diyorum ya. Titreyen Gölü bulduk.
<laughs> Aklı kampta kaldı arkadaşım.
<laughs>
<laughs>
Ne zamandır, uzun süredir kamp yapamadığım için aklım orada. Şöyle otoparkı da göstereyim.
Hava çok güzel.
Hava da çok güzel ya. Antalya harika.
Balık tutmak serbest miymiş burada?
Bilmiyorum, sormadım. Gölde kuşlar var. Burada balık tutulmaz herhalde. Şimdi şöyle biraz yürüyeceğiz. Burada bekçi bir abi vardı. Ondan biraz bilgi aldık. Kışın pek bir şey olmaz dedi ama. Gerçi Antalya'da Kasım'ın ortasında yaz havası var. Üstümüzde böyle kapşonlu giyindiğimize bakmayın. Yanıyoruz valla.
Sen yanıyorsun.
<laughs> Sen yanmıyor musun?
<laughs> Yok, ben gayet iyiyim.
Gerçekten ama hava çok güzel. Ne esiyor, ne sıcak. Ortası böyle.
Bugün biraz böyle dediğim gibi vlog tarzında olacak. Balık tutar mıyım, tutmaz mıyım? Buraya ilk defa geliyorum. Şuradan bir göle de bakacağım. Şöyle biraz göstereyim. Her yerde kuş var. Şu karşı taraflarda kuşlar var da. İnşallah gözüküyordur. Gölün olduğu yer. Evet arkadaşlar, esas beklediğimiz, umduğumuz yere geldik. <laughs> Şöyle göstereyim size de. Burası Manavgat'ta Sorgun bölgesinde titreyen göl. Titriyormuş. Bir sürü kuş var. Geliyor musun? Nasıl ötüyor ya? <laughs> Sese bak.
Çıktı.
Aa evet. Baba baba nasıl yüzüyor?
Gördün mü? <laughs> Balık zannettim ben onu.
<laughs> Evet arkadaşlar, Bekir aldı. Yazılıdır inşallah. O yazılı yazılı. Lan ben niye saldım? Aa ben de aldım.
Nereye gidiyor?
Oo arkadaşlar ikimiz de aldık.
Bora karışmayalım.
İnşallah karışmaz. Aha.
Bora sen üstünde.
Aha. Oo. <laughs>
Aman ben kamışı.
Allah Allah. <laughs>
Şunu beni bırak.
Sen şu
Şunu bana ver.
kendi tamam sen onu bırak. Sal. <laughs> Bekir gelmiyor bu.
Benimki gelir. Aldım mı? Aldım içeride. Oo benimki iyiymiş.
Sal.
<laughs> Anam.
Ben de ben her yeri kanat ya. Canlı salıyoruz mu?
Çalıyorsam bunu bir tanesini sal. Bak.
Canlı hemen salamayız ki, öldü amına koyayım. Büyük takımın hazır mı sen?
Hazır hazır o. Buna iğneyi takacağım. Jigi çıkaracağım o kadar.
Sen ver onu, ben alırım.
Şeye takıldı.
Büyüğünü alırız.
Arkadaşlar canlıyı da salıyoruz şimdi. Anında hemen böyle bir şey yaptım ama. Evet arkadaşlar, Bekir bir daha aldı.
İyi bir şey.
Güzel diyor. Hadi Bekir.
Oo, nereye gitti lan?
<laughs> Yazılı mı?
Yazılı.
Çok kalamanı kapatma, kopartır. Arkadaşlar bayağı güzel gibi duruyor. İnşallah. Oo, hay maşallah.
Aynalı mı?
Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Pompala pompala. Bu da çok hızlı gidiyor.
Burada.
Bayağı iyi. Haydi Bekir. Evet. Geldi geldi geldi. Of. Şeyden almışsın. Kuyruğundan. Kuyruğundan almışsın. İçeri al. Arkadaşlar çok güzel bir yazılı daha. Şöyle göstereyim size. Bekir Başkan aldı bugün. Oo, gobene o. Dur bakayım. Neyse çıkar da ondan sonra bakalım.
Ondan iri geldi gibi geldi bana.
Aynen. Kuyruğundan yakalamışsın.
Şunu bir sallarsa kuyruğumuz
O şeyden yakalamışsın. Onların peşinden geldi herhalde. Gördük ya biraz önce.
istavritlerim.
İstavritlerin.
Bunu bari şu penseyle alalım.
Bunu elinle çıkar.
Çıkmıyor.
Çıkar çıkar. Evet. Şu şeyine bir baksana. Gobene mi? Altında nokta yazılı var mı? Ha, yazılıymış, tamam.
Yok.
Evet arkadaşlar, güzel bir yazılı daha.
Akşam suyu.
Akşam suyu. Şöyle gösterelim. Bir tanesini yem yaptık.
Herkese rastgele.
<laughs> Bize rast gelsin. Evet arkadaşlar, bugün Bekir'le beraber güzel bir av yaptık. 3 tane yazılı orkinos aldık. Bir tanesini canlı olarak saldık fakat sonuç alamadık. 2 tanesini Bekir afiyetle yiyecek inşallah. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Keyifli seyirler.